Birinci videoda aklın yolu derken aklı esas aldığınızı söylediniz. Akıl derken tam olarak kastınız nedir? Akıllı esas alıyoruz ama bu akıl nedir? Bunu biraz açabilir misiniz?
İnşallah. Öncelikle sözlük anlamı açısından bir şeyi bağlamak, sağlama almak, kontrol altında tutmak, düşünmek, hükmetmek için yarayan insani bir özelliktir. İnsani bir özelliktir deyince otomatikmen insanı kendi dışındaki varlıklardan ayıran en temel farktır. Aklı, iradeyi, düşünmeyi, planlamayı, öngörülerde bulunmayı, uzak görüşlülüğü devre dışı bıraktığımız andan itibaren insan hayvanlardan bir hayvan durumuna düşecektir. Zira biyolojik açıdan insanla hayvanlar arasında çok ciddi bir fark yoktur. Yerler, içerler, görürler, duyarlar. Her hayvanın kendi cinsince bir dili vardır, lisanı vardır. İnsanın da bu düzlemde bir dili vardır. Hayvan da yürür, tutar, koşar, sevinir, üzülür. Erkeği dişisi vardır. Birbirlerini arzu ederler ve nihayet ürerler. Bütün bunlarda insanlarla hayvanlar ortaktırlar. Felsefede buna cins diyoruz. Bu cinslerin içten içe halkaları vardır. Her halka arasına da fasıla diyoruz, fasl diyoruz. İnsanla hayvanın faslı akıldır. Akılla insan hayvanlardan ayrılır. Daha sonraki sözünü edeceğimiz irade olgusu akıl temellidir. Akıl olmadığı andan itibaren iradenin de bir anlamı yoktur. Dolayısıyla bazı alimler fasıl için, hayvanlarla insanın faslı için iradeyi öne sürse de öncelikle akıl daha akla uygun gibi geliyor bana. Akıl insanı hayvandan ayıran temel özelliktir. Ve bu akıl sayesinde insan yaşadığı evreni algılar, bilinenlerden yola çıkmak suretiyle bilinmeyenlere ulaşır ve nihayet aklın öyle bir gücü vardır ki daha sonraki sohbetlerimizde inşallah teferruatına gireceğiz. Fizik ötesi aleme kadar ulaşabilme güç ve kudretine sahip olan bir kabiliyettir. İnsan aklı sayesinde hem bu dünyayı imar eder, hem fizik ötesi alemin varlığını tespit edip o alemdeki var olanları sorgular ve ona ulaşır. Onunla eklemlenmenin yollarını bulabilir, güç ve kudrette olan bir şeydir.